Şu anda aday adaylık açıklamasını yapmak üzere Büyükşehir Belediye Meclis Üyemiz, Silivri Belediye Meclis Üyemiz Melih Yıldız aramızda.
Başkanım böyle bakalım. Buradayız. Birlikte başaracağız.
Sizi daha fazla bekletmeden sözü Silivri Belediye Başkan Adayı adayı otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte inşallah o koltuğa arkadaşlarımızdan birini oturturarak Melih kardeşime sözü bırakıyorum. Buyurun başkanım. Başkanım. Başkanım diyorum.
İbrahim abi.
Abicim canlı yayındayız, yapmayın böyle şeyler ya.
Melih Allah söyletiyor.
Evet, Allah söyletti başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Pasajın girişinden buraya yukarı çıkarken gözyaşlarıyla gözleri dolmuş büyük abilerimiz, kardeşlerimiz ve kız kardeşlerimiz eşliğinde çıktık. İnan gerçekten böyle bir tabloyu görmek, böyle bir tabloyla bir başlangıç yapmak e, bizi çok duygulandırdı. Ben öncelikle hepinize bu salonu doldurdunuz, bize destek verdiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Silivri'mizin dört bir yanından bu soğuk havaya rağmen bana inanarak, bana güvenerek destek veren, aynı toprağa basmaktan, aynı havayı solumaktan gurur duyduğum bu şehrin meydanlarında, sokaklarında bir arada olmaktan onur duyduğum, hüznümü, sevincimi birlikte paylaştığım çok değerli Silivrili hemşehrilerim, çok değerli Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Silivri'mizin yiğit kadınları, mert kadınları, hoş geldiniz. Yarınlarımızın umudu, genç kardeşlerim, hoş geldiniz. Tecrübeleriyle yolumuzu aydınlatan yaş almış büyüklerim, hoş geldiniz. Yüz yıllık çınarımız, Cumhuriyet Halk Partimizin ilçemizdeki başarısında büyük pay sahibi olan sandık görevlilerimizden mahalle başkanlarımıza, geçmişte görev yapmış, bugün görev yapmakta olan kadın kollarımız, gençlik kollarımız, ilçe yöneticilerimiz ve ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, hoş geldiniz. Yıllardır birlikte görev yapmaktan büyük mutluluk duyduğum çok kıymetli muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkanları, yöneticileri, hoş geldiniz. Basınımızın çok kıymetli temsilcileri, on beş seneden beri siyasilerin çamur, kar, yağmur demeden kahrını çeken yoldaşlarım, yol arkadaşlarım, kıymetli arkadaşlarım, hoş geldiniz. Sizleri en derin duygularımla, sevgilerimle ve saygılarımla selamlıyorum.
iki bin dokuz yılında Silivri Belediye Meclis Üyesi olarak başladığım siyasi hayatıma iki bin on dört yılında Büyükşehir Meclis Üyeliği ve Silivri Meclis Üyeliğimizin yanında Silivri Belediye Meclis Birinci Başkan Vekilliği görevlerinde bulundum. iki bin on dokuz yılında mahalli idareler seçimi neticesinde siz değerli hemşehrilerimin teveccühüyle İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi ve Silivri Belediye Meclis Üyesi olarak yeniden seçildim. Şu an halen Silivri Belediye Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili olarak aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Tarım ve Orman Komisyonu üyesi olarak görevime devam etmekteyim. on beş yıllık siyasi hayatımda hep Silivri'de ve Silivri'ye, burada yaşayan hemşerilerime faydalı olabilmek için mücadele içerisinde oldum. Siyaseti her zaman çevremde gördüğüm yanlışları, eksikleri düzeltmek, doğduğum, doyduğum, hayatın her aşamasında sokaklarında olduğum kasabama değer katmak, çağı yakalayan kültür ve sanatla harmanlanmış uygar kentler seviyesine çalışmak için yaptım. Şimdi on beş yıllık tecrübemi katabileceğim bir inançla, heyecanla ve kararlılıkla yola çıkıyorum. Daha önce bir konuşmamda da söylemiştim. Yoldaşın güzelse yol yormaz diye. Bugün burada bu yolu birlikte yürüyeceğimiz siz değerli yol arkadaşlarım ile bu heyecanı, bu kararlılığı paylaşmak istiyorum. Bugüne kadar üstlendiğim tüm sorumlulukların, tüm görevlerin yanına bir yenisini daha eklemek arzusu ile sizlerin huzuruna geldim. Bereket fışkıran toprakları ile ülkemizin gıda ihtiyacına yönelik çözümler üreterek üreticimizin zenginleştiği bir Silivri hayaliyle yola çıkıyoruz. Çağın gerektirdiği eğitim ve iş imkanlarından faydalanamayan, bu kentte bulamadığını başka kentlerde arayan, Silivri'ye dair hayaller kuramayan genç kardeşlerimin taleplerini biliyorum. Bu talepleri gerçekleştireceğimiz bir Silivri hayaliyle yola çıkıyoruz. Daha fazla kadının istihdama ve üretime katıldığı, kentine, kendine daha fazla güven duyduğu bir Silivri hayaliyle yola çıkıyoruz.
Bu kente değer katmak için işini, yatırımını, geleceğini burada kuran, bu kentin yaşayanlarına istihdam sağlayan sanayicimizin, turizmcimizin daha fazla ürettiği ve kent ekonomisine daha fazla katkı sağladığı bir Silivri hayaliyle yola çıkıyoruz. Kıymetli yol arkadaşlarım, burada saydığım ya da sayamadığım bu hayaller Silivri'ye dair yalnızca benim hayallerim değil. Bu hayaller, bu hayallerin sizin hayalleriniz olduğunu biliyorum. Bu, bunu hem gözlerinizde görüyor hem de hissediyorum. Bu hayallerin temsilcisi olarak hepimizin yarınlarını kurmak, bu kenti huzur, güven ve refahın kenti yapmak için Silivri Belediye Başkanlığıma adaylığımı açıklıyorum. Ben sizlerin gözünüze, gözlerinize baktığımda gördüğüm umutsuzluğu tekrar umuda döndürmek için adayım. Bu kent için umutlarını yitirmiş genç kardeşlerimin umutlarını tekrar yeşertmek için adayım. Darda olana, zorda olana şefkatli elimi uzatmak için adayım. Bu güzel kenti aydınlık geleceğe taşımak için adayım. Tüm hemşerilerime iyi ki Silivri'de yaşıyorum dedirtmek için adayım. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında daha güçlü bir Silivri için birleşmeye, bütünleşmeye, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı aydınlık yolda benimle birlikte koşmaya hazır mısınız? Hazırız! Hazır mısınız? Çok kıymetli yol arkadaşlarım. otuz bir Mart gecesi emin olun ki hep birazdan bir zafer türküsü söyleyeceğiz. Anamızın sütü gibi ak. Hep birazdan bir zafer türküsü söyleyeceğiz. Kalelerin burcuna çekilirken zaman. Hep beraber bir zafer türküsü söyleyeceğiz. Eşsiz ve kahraman. Biliyoruz, inanıyoruz, başaracağız, kazanacağız. Yolumuz açık olsun. Kendimi, kendimi önce Allah'a, sonra siz değerli örgütüme emanet ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı, şükranlarımı sunuyorum.
Ayrıca, ayrıca, ayrıca bu akşam bu partinin bir evladı olarak burada sizlerle bir arada olmamızı sağlayan başta ilçe başkanımız Sayın İbrahim Kömür Beyefendi'ye, ilçe yönetim kurulu üyelerimize, Kadın Kolları Başkanımız Sayın Derya Ural Erdim Hanımefendi'ye, yönetim kurulu üyelerine, Gençlik Kolları Başkanımız kardeşim Mehmet Noyan Öpçin'e ve yine yönetim kurulu üyelerine, yine bu geceyi organize eden birçok arkadaşım ve kardeşime, siz değerli dostlarıma, yol arkadaşlarıma, kıymetli eşime ve çocuklarıma, çok emek veren yeğenim Yiğit Yıldız'a sizlerin huzurunda yürekten teşekkür ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağlıcakla kalın. Güzel günler çok yakın diyorum. Hep birlikte başaracağız. Hep birlikte başaracağız. Hep birlikte başaracağız.
Açıklamalarına katılamadığım birlik beraberlik içinde başarılar diliyorum. Parti Meclis Üyesi Berker Esen. Biraz önce aldığımız bir haberde kendisine ulaşamadım. Şerif Sezen Yönetim Kurulu üyemiz rahatsızlanmış, onun için toplantıya katılamadı. Biz de kendisine bu arada ulaşamadık. Ulaşmaya çalışacağız. Bilginize sunuyorum. Melih aday adayı kardeşimin dosyasını huzurlarınızda teslim alacağım.
Arkadaş, darbeler savaş, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düştüğümüz esarete, önlerinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız.